Fa fa mi re fa fa re fa re mi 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 re do do mi do mi. 1 2 3 4. İçimde hatıralar delik deşik, mektupları okudum seçip seçip, karanfili kokladım senin için, odam hasret kokuyor.
Halis, sen niye diktin o gözünü öyle bana? Başka yere bakarak söyle.
Kafasını karıştırmayın efendim çocuğun. Çalışıyoruz.
Çalışıyorum Ayla teyzeciğim, kafamı karıştırma.
Evet. Aynanın karşısına geçip geçip.
Görmüyor musunuz efendim nasıl baktığını? Sapık mıdır nedir?
Sen de önüne bak evladım. Gözünü benden ayırma.
Aferin evladım. Çalıp söyleyin şöyle güzel güzel. Hepinize birer mecidiye bahşiş vereceğim.
Baştan 1, 2, 3, 4. İçimde hatıralar delik deşik. Mektupları okudum seçip seçip. Karanfili kokladım senin için. Odam.
Aa, Şengül ablalar.
Rahatsız etmiyoruz ya yenge. Hürmetler.
Ne bakıyorsun öyle kız? İçeri buyur etmeyecek misin?
Sakin ol yenge. Kötü niyetle gelmedi vatandaş.
Panik yapma kız. Hocadan özür dilemeye geldi katil.
Özür dilemeye geldik komşu. Kolay gelsin yavrular. Çalışıyor musunuz?
Çalışıyoruz katil bey amca.
Çalışıyoruz efendim, çalışıyoruz. Buyurun şöyle buyurun.
Korkma Banu, korkma. Ölmemiş katil bey amca.
Hoş geldiniz efendim. Çok gücendim size. Ben bütün iyi niyetimle geldim, çaldım kapınızı. Ama ne oldu? Bakın şu gözlüğümün haline.
Biraderin dolduruşuna geldik komşu. Kusura bakma. Sana yeni bir gözlük alacağım. Söz.
Aa, sahi mi efendim? Eksik olmayın.
<laughs> Hadi gene iyisin kız hoca.
Çok hoşsunuz efendim.
Hiç bile hoş değil efendim.
Ay kız tuttu mu yine gıcım beni görünce?
Tuttu.
Aa, Allah iyiliğini versin kız. Halis durmayın hadi çalın. Hep beraber bir şarkı patlatalım ha.
Patlatalım Şengül ablacığım.
Ayla bu kadın şarkıcı mı kızım?
Ne şarkıcısı anneciğim? O Yavuz Bey şey.
Övmek gibi olmasın eserimiz teyzeciğim.
Kadifeden kesesini biliyor musun kızım?
Bilmez miyim teyze? Hadi kız hoca.
Hay hay efendim. 1, 2, 3, 4. Kadifeden kesesi, kahveden gelir sesi. Oturmuş kumar oynar.
Hoş geldin Halis.
Hoş bulduk Ayten teyzeciğim.
Halil Efendi değil, Halis Efendi'ymiş. Asıl şimdi yandık.
Öpeyim Ayten teyzeciğim.
Aşağıda öptün ya Halis. Aa, kaç kere öpeceksin?
Niye geldin delikanlı? Canımızı sıkmaya mı?
Bırak gelsin abi. Kaynanası seviyormuş. Söyle bakalım Halis. Sen ne seversin? But mu göğüs mü?
Ben göğüs severim. Sıtkı amca ne tatlı.
Bak çekeceğim kulağını delikanlı ya. Aklın fikrin oralarda. Sıtkı amcan tavuğu sor.
Tavuğun da göğsünü severim, ne var?
Biliyordum zaten meme düşkünü seni.
Aytenciğim, Halis'e de bir tabak.
Tamam.
Şşt! Sen gözünü tabaktaki göğüsten ayırma delikanlı. Otur bakayım şuraya, usludur.
Dün sinemaya gittim tertip. Film harikaydı.
Yapma ya. Adı ne?
Adını unuttum.
Kimler oynuyor?
Onu da unuttum. Ama çok güzeldi.
Macera filmi mi?
Yok, aşk filmi. Kızla çocuk birbirlerini seviyorlar. Ne tatlı.
Sonra?
Sonra evleniyorlar yumuşak yumuşak.
Öyle film mi olur tertip? Başka bir şey yok mu? Olay nerede geçiyor mesela?
Bir tamircide.
Ya demek tamircide.
Burası gibi bir yer mi tertip?
Tıpkı burası gibi. Çocuk dükkanın sahibinin oğlu.
Yani senin gibi.
Benim gibi. Kız da yanında çalışıyor. Bilgisayara müşterileri yazıyor. Telefonlara bakıyor.
Yeter tertip, devam etme. Anladım ne demek istediğini.
Ama çok güzel bir kız Dilek. Bu Adi'nin gözlemeci sevgilisine hiç benzemiyor. Saçları sarı, gözleri yeşil, dudakları pembe.
Sus Adi, ben bile anladım.
Ne anladın Adi?
Film falan palavra, Dileğe asılıyorsun sen.
Aa, çok ayıp tertip.
Konuşma Adi, bir çakarım.
Gel de çak bakalım Adi.
Aa, tertip, delirdiniz mi siz?
Filmde de tıpkı böyle oldu işte Dilek. Çocuk kavga ederken sevgilisi gelip onu korudu. Ne tatlı. Çiçeklerin çok güzel Ayla teyzeciğim. Hep sen de püfür püfür ne tatlı. Sabahları serin oluyor, üşümüyor musun?
Üf.
Bazen teyzelere ateş basıyormuş. Sana da oluyor mu öyle?
Bana bak çocuk, eziyet etme şu hayvana.
Sorduk mu sana? O benim köpeğim. Oynuyoruz. Sen de özledin mi Cenap amcaları benim kadar? Hı? Bak başını salladı Ayla teyzeciğim. O da özlemiş benim kadar.
Hadi oradan, deli mi ne?
Cenap amcalar Bodrum'da ne kadar kalacaklarmış biliyor musun Ayla teyzeciğim?
Ben nereden bileyim? Cenap Beylerin kahyası mıyım ben?
Bana bak, rahat bırak kadını.
Sen kendi işine bak.
Günaydın tertip, ne haber?
İyilik. Dursun amcana günaydın de abi hadi.
Günaydın.
Çöpçü. Köpekle oynamayı bırak da süpürmene bak.
Bakıyorum yavaş yavaş eski formuna kavuşuyorsun Cemil abi. Nasılsın?
Sana ne? Nasılsam nasılım. İşine bak hadi işine. Tertemiz göreceğim bu sokağı.
Ha, bugün heyeyleri üstünde galiba Cemil abimizin.
Üşütmüş Dursun amca. Her şeye karışıyor mö gibi. Aile teyzemle ne güzel konuşuyorduk. Elbisesini gördün mü ne tatlı.
Boş ver tertip, bize ne?
Dikme öyle gözlerini bana. Bakma diyorum sana manyak gibi.
Laftan anlamıyor musun sen? Terbiyeni takın. İndirme beni aşağı.
İyi günler Cafer abi.
İyi günler. Ne oldu tertip? Niye kızdırdın Cemil amcanı?
Ben hiçbir şey yapmadım Cafer amca. Kendi kendine bağırıyor mö gibi. İstersen Dursun amcaya sor.
Öyle öyle. Tersinden kalkmış galiba bu sabah.
Beni mi çekiştiriyorsunuz orada çöpçü?
Yok canım, ne çekiştirmesi? Konuşuyoruz aramızda.
Ha, gelirsem oraya fena yaparım.
Ne oluyor Cemil? Ne bağırıp duruyorsun yine?
Bağırırım. Benim adım Cemil. Haddini bilsin herkes.
Hadi gir içeri.
Girmiyorum. Sen bana karışamazsın.
Anam, birasızlık iyice başına vurmuş baykuşun.
Duydum. Dediğini duydum.
Sus Cemil. Aa.
Gitsene şuradan. Başka işin yok mu senin?
Ne güzel hıçkırıyorsun Ayla teyzeciğim.
Sus bakayım terbiyesiz.
Bırak Cemil, uğraşma bacak kadar çocukla.
İnersem aşağı kırarım bacaklarını.
Baksana şuna ne diyor Cafer amca. Baba!
Boş ver tertip. Hadi sen git köpeğini gezdir.
Sapık mıdır nedir ha?
Sen de çiçeklerine bak. Rahat bırak şu çocuğu.
Yeter Cemil, yeter. Aa, içsen bir dert, içmesen ayrı dert. Lanet olsun. Cafer!
Buyurun.
Bize iki şişe bira al.
Aa.
Bira mı? Ana.
Bu ne biçim hesap Ulviye? Biz bu kadar veresiye aldık mı marketten?
Bilmiyorum Davut. Neler yazmış Halil Efendi?
Oo, neler yazmamış ki? Fındık, fıstık, gofret, gazoz. Bak sonra bir günde 6 çikolata. Yoksa sen mi aldın bunları?
Ben mi? Bilmem. Almadım. Hatırlayamıyorum.
Yalan yok. Yalan yakışmaz Türk çocuğuna. Niye alıyorsun Dumkov? Evde fındık fıstık mı yok?
Bağırma Davut. Ben izin verdim bir iki şey almasına.
Müdafaa etme şunu bana Ulviye. Hangi bir iki şey? Biz seni aç mı bırakıyoruz Dumkov? Boşan da semerini ye.
Anne baksana şu kocana ne diyor.
Ne demek semer Davut? Eşek değil o çocuk. Yemezse nasıl büyüyecek?
Ha, ben çocukum. Yemezsem hormonlarım nasıl gelişecek?
Başlatma şimdi hormonlarından Dumkov. İnsafın kurusun. Bir günde 6 çikolatayı nereye sığdırdın?
Kızma enişte, o çikolatalardan birini ben yedim.
Hah, birini Ayşe yengeme almıştım, o yedi.
Heh, kendine bir de yalancı şahit buldu.
Nein Davut, Ayşe yalan söylemez.
Söyler Ulviye. Bu kafası korumak için söyler.
Yok enişte, doğru söylüyorum. Fındıklıydı hatta, çok güzeldi.
Duydun mu Davut? Fındıklıymış.
Fındıklıymış. Hadi diyelim birini Ayşe yedi. Ya ötekiler?
Birini tertibe verdim. Sonra birini sevgilime.
Güzel konuş, patlatırım ben seni. Kimmiş senin sevgilin Dumkov?
Nein Davut. Dumkov yok. Çocuk bir şey anlatıyor. Hemen ense patlatmak mı lazım?
Anladık anladık. Gene de geriye 3 çikolata daha kaldı.
Birini Hüseyin amcaya verdim. Birini kendim yedim. Birini de Abadi'ye verdim.
Ah, ne yaptın sen Halis? Şekerli besinler dokunur abadiye.
O kadarını biz de biliyoruz. Dokunmasın diye Abadi'nin birini de kendim yedim.
Affettim sanma Dumkov, sinirimden gülüyorum.
Domuz kızların dersini kestik diye yapıyor bütün bunları.
Sen nereye evladım? Hadi al orgunu gel de çalışalım biraz.
Bugün olmaz Sabri Bey amca. Moralim bozuk.
Niye bozuldu morali tertip?
Senin yüzünden Cafer amca. Bütün çikolata gofret borçlarımı babama vermiş.
Evrak yapmadık ya aslanım. Ben ne bileyim hangisi senin borcun, hangisi evin borcu.
Ne oldu Halis? Bağırdı mı baban sana?
Önce bağırdı, sonra güldü Gülsüm abla.
Tamam işte evladım. İş tatlıya bağlanmış. Al orgunu gel.
Param yok. Mark alır mısın?
Tabii alırım evladım. Mark dolar ne fark eder? Onlar da bizim paramız sayılır.
Aman tertip kaç. Seni fena dolandıracak ona göre. Cafer rahat dur rahat. Anam.
Şşt, sen sus bakayım. Her işe de burnunu sokma.
Bana bak. Ne dedin çocuğa öyle?
Gizli bir şey değil efendim. Merkez Bankası günlük mark kurunu söyledim.
Markı kaçtan alıyorsun Sabri Bey amca?
Kolay evladım kolay. Sen bir gel de konuşuruz. Buluruz ortasını.
Ne Alaman'ın markı lazım bize, ne Amerika'nın doları. Türk'ün lirası kendine yeter. Öyle değil mi kızım?
Öyle tabii Davut Usta.
Kafanı kullan kızım. Sen de yatırımını Türk lirasına yap.
Aman usta ne param var ki yatırım yapacak.
Söyle bakayım hayırsız. En büyük para hangisi?
Bizim paramız amca. Türk lirası.
Aferin. Peki neden?
Çünkü bir Türk dünyaya bedeldir amca.
Tüh, kafasız. Sana onu mu sordum?
Kafasız baba kafasız. Ne ilgisi var hadi.
Bak ne diyor amca?
Al. Güzel konuş büyüklerle. Sen söyle o zaman. Neden en büyük para bizimki?
Çünkü en çok sıfır bizim paramızda var. Marklarda ya bir tane sıfır oluyor ya da iki tane.
En fazla 3 tane.
Sıfır çok olunca para daha değerli olmuyor ki usta.
Olacak kızım. At o sıfırları, en değerli para bizimkisi olacak. Milletçe çalışıp krizi aşacağız Allah'ın izniyle. Dünyaya göstereceğiz Türk lirasının gücünü. Tutumlu olacağız, paramızı biriktireceğiz.
Ben bir şey biriktiremiyorum usta. Para uçup gidiyor.
Benim haftalığım da yetmiyor amca. Her şeye durmadan zam geliyor.
Bir çikolata kaç milyon oldu?
Al, çikolata deme bana Dumkov, patlatırım ben seni.
Aa, Hüseyin abi geliyor amca.
Gördük, hayırsız gördük.
Merhabalar, kolay gelsin.
Neye geldin Hüseyin amca?
Aşk olsun tertip, böyle mi karşılanıyoruz artık?
Nedir bu elindeki Hüseyin Efendi?
Bu mu ustam? Eşsiz bir parça ustam. Sana getirdim.
Aa, ne güzel resim.
Güzel de laf mı bacım? Şaheser, şaheser. Merhum ressamlarımızdan Manav Sıtkı Paşa'nın bir eseri.
Ha, paşa mı?
Ayvalara bak amca. Hakiki gibi. Ağzım sulandı vallahi.
Baba bak ayva dedi.
Al. Müzevilik yok. Ne olmuş ayva dediyse?
Sanki ayvanın ne demek olduğunu bilmiyorsun.
Meyveler capcanlı değil mi ustam? As bunu yemek masasının arkasına, iştahın açılsın.
İştahımın açılmasına lüzum yok Hüseyin Efendi. Ama resim fena değilmiş. Satılık mı?
Beğendiysen satarız ustam.
Ne kadar istiyorsun buna?
Kolay ustam. Sen kararını ver, anlaşırız. İstersen madama da göster.
Madam mı? Madam da kim?
Yani yenge hanım demek istedim ustam, pardon.
Madam yok. Bizim hanım Türk ve Müslüman.
Öyle tabii canım. Benimki dil sürçmesi. Bakın artık. Düşünün taşının. Ben sonra gene gelirim ha. Hadi. Hayırlı işler.
Hüseyin abi. Amca ben Hüseyin abi geçirip geliyorum.
Çabuk gel hayırsız, oyalanma.
Yine o gözlemecide çalışan kadını konuşacaklar baba.
Al. Müzevilik yok. Türk çocuğu büyüklerin arkasından konuşmaz.
Gözlemeci kızı birkaç gündür göremiyorum Hüseyin abi. Memleketine mi gitti acaba?
Oo, senin dünyadan haberin yok tertibim. Sen amcanı razı edip parayı koparana kadar elin oğlu işi bitirdi bile.
Hı? Bitirdi mi? Nasıl yani?
Ya yemeyenin malını yerler tertip. Kaçırmışlar kızı. Belki hamile bile kalmıştır şimdi. Ya. <laughs> Burada bakır, demir, eskiler alırım.
Ne bu surat hayırsız?
Ne oldu tertip, bir şeye mi canın sıkıldı?
Kaçırmışlar kızı amca.
Kaçırmışlar mı? Hangi kızı?
Demedim mi baba? Gözlemeci. Mö gibi şeyleri var.
Senin yüzünden gitti kız amca. Ne olacak şimdi? Hamile de kalmış.
Al. Güzel konuş, patlatırım ben seni.
Patlat baba patlat. Kimi görse aşık oluyor mö gibi.
Konuşma sen adi.
Bari beni örnek al gerizekalı. Bir tanecik sevgilim var.
Al. Kimmiş senin sevgilin?
Söylemem bana ne. O kendini biliyor nasıl olsa.
Yazın tertibinde köye mi gideceksiniz baba?
Var öyle bir niyetimiz. Niye sordun?
O adiye kız mı bulacaksın oradan?
Al. Güzel konuş büyüklerin hakkında Dumkov.
Dumkov yok Davut. Çocuk sana bir soru sordu.
Bulacağım ne olmuş?
O evlenirse ben de evlenirim. Bana ne?
Ya sabır.
Sen daha çocuksun yavrum, acele etme.
Sana daha vakit var. Ama o hayırsız kazık kadar oldu. Azdı kudurdu artık. Yok gözlemeci, yok bazlamacı.
Ben de kazık kadar çocukum. Ne var? Kemiklerim sertleşti. Ben de azdım kudurdum.
Mangot.
Halis, dikkat et evladım, gene kızdıracaksın babanı.
Kızarsa kızsın Ayşe yenge. Bana ne? Sen de Mö gibi iki kere evlenmişsin. Biz bir kere bile evlenmedik. Bizim canımız yok mu?
Tövbe yarabbi.
Kaldırma şimdi beni yerimden Dumkov. Almayayım ayağımın altına.
Sinirlenme Davut. Çocuğun kafası karışmış. Halis, biraz sabırlı ol yavrum. Zamanı gelince sana da uygun bir kız buluruz.
Zamanı geldi işte. Hem benim bir sevgilim var zaten.
Kimmiş senin sevgilin Dumkov?
Kim olacak? Dilek. Ben de onunla evleneceğim, ne tatlı.
Tövbe.
Siz sevgili değilsiniz Halis. Sadece arkadaşsınız. Hem Dilek seninle evlenmek istiyor mu bakalım?
O zaman ben de Aslı ile evlenirim.
Aslı hiç olmaz evladım, onun bir sözlüsü var.
O zaman annem bana Almanya'dan bir kız bulur.
Al. Alman kızıyla evlenmek yakışır mı bir Türk çocuğuna Dumkov?
Anne bak ne dedi babam.
Yani Davut, ne diyeyim ben şimdi sana? Çok komik oldun yavrum. Çıkar şunları. Herkes bize bakıyor.
Şşş, yavrum deme anne. Tanıyacaklar beni. Hem sen niye takıldın peşime?
Gelmezsen baban enseni patlatacak Halis. Niçin böyle şeyler yapıyorsun?
Şşş, bu iş çok gizli anne. Sakın kimseye ağzından bir şey kaçırma.
Bir şey değil, Yavuz Bey'in kulağına giderse başımız derde girecek. O çok fena bir insan yavrum. Tabancalı bir gangaster. Boşuna haydut demiyorlar.
Eyvah Dursun amca.
Ah, kolay gelsin Dursun Efendi.
Sağ ol yenge. Aa, sen miydin tertip? Tanıyamadım birden. Hadi gözlükleri anladık da şapka falan ne oluyor? Casus filmi mi çeviriyorsun?
Sorma Dursun Efendi. Aklınca kıyafet değiştirdi. Tanıdı işte seni Halis. Hadi bırak numara yapmayı.
Sen beni görmedin tamam mı Dursun amca?
Öyle diyorsan öyle olsun tertip. Ama niye?
Söyleyemem çünkü gizli bir görevim var.
Tamam tertip, söyleme o zaman.
Söylersem Sedat amcanın bizim dükkanda saklandığı anlaşılır.
Ah! Ah!
Ha.
Hadi Halis gidelim yavrum hadi.
Tamam. Yavrum deme anne.
Tamam hadi. Oh.
Aa, ne oluyor?
Ne bu halin Dumkov?
Sapıtmış amca iyice.
Hayırdır inşallah. Cız.
Emaneti getirdim.
Emaneti mi? Ha sen mi getirdin?
Cafer amca küçük bir kaza geçirdi, beni görevlendirdi.
Gene ne işler çeviriyor bu kafasız Ulviye?
Kızma Davut, görevini çok ciddiye alıyor o çocuk.
Kimse beni takip etmedi Sedat amca, korkma.
Sağ ol canım yavrum. Senin hakkın ödenmez.
Benim Dilek ben. Tanıyamadın değil mi?
Ben bile tanıdım tertip. Helal olsun vallahi. <laughs>
Çok büyük tehlikeler atlattım. Bir öpücüğü hak ettim.
Amca bak öpüyor kızı.
Geldik hayırsız geldik. Müzevvelik yok patlatırım ben seni.
Oh, dev adam, 12 dev adam. Sana çay getirdim Dilek. Sıcak sıcak içersin.
Sağ ol tertip.
İspanyol hakem hakkımızı yemeseydi şampiyonduk vallahi. Poğaçanı yememişsin.
Canım istemiyor tertip.
Niye yemiyorsun Dilek? Bak rengin sararmış.
İstemiyorum dedim tertip, üstüme gelme.
Benim karım olsa ben ona çok iyi davranırdım. Her sabah canım sevgilim diye öperdim, koklardım, öyle uyandırırdım. Yumuşak yumuşak. Ondan sonra kahvaltısını getirirdim. Öperdim öyle yumuşak yumuşak. Oh, oh dev adam, 12 dev adam. Ev işlerine de yardım ederdim. Elini sıcak sudan soğuk suya sokturmazdım vallahi. Yatakları da ben yapardım. Yatak, yaylı yatak öyle yumuşak yumuşak. Oh, oh dev adam, 12 dev adam. Sen niye ağlıyorsun Dilek öyle?